Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf orijinal ders föylerinde bugün kırk dokuzuncu sayfayı işleyeceğiz. Çok önemli bir konudur arkadaşlar. Asal çarpanları ayırma ve pozitif bölenler sayısı. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Ne diyor arkadaşlar? Bakın, asal çarpanlara ayırma. Adı üstünde ne yapacağız arkadaşlar? Ee, ayırdığımız sayılar böyle asal olması lazım. A B C birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. Bak ne diyor? Önemli burası. Asal sayılar olmak üzere. A B C neresi? Bak şu tabandaki sayılar ne olacakmış arkadaşlar? Asal olacakmış. Adı üstünde zaten ne diyoruz? Asal çarpanları ayırma diyoruz. Değil mi? Tamam. E, ifadesine A tam sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali denir. Şimdi örneklerle ne demek istediğimizi çok net bir şekilde anlayacaksınız. Hemen başlayalım. iki yüz seksen sayısını asal çarpanlarına ayırınız. Bakın şimdi normal yöntemden gösteriyorum ilk önce. iki yüz seksen sayısı. Bakın hemen şöyle arkadaşlar çizgimizi çekiyoruz. EBOB EKOK bulma gibi. Ee, en küçük asal sayımız iki olduğundan dolayı ikiye bölerek başlıyorum. Bölünüyor, bölünüyor değil mi? ikiye böldüm. Ne oldu? yüz kırk. yüz kırk bir daha ikiye bölündü. Kaç? yetmiş. Bir daha ikiye bölünüyor. Kaç? otuz beş. otuz beş art, ikiye bölünmez. üçe bölünmez. dörde bölünmez. beşe bölünür. Değil mi? otuz beşi beşe bölersem yedi. yedi yediye bölerim arkadaşlar bir. Burada bir sayısını elde ettikten sonra artık olayımız şuradaki sayıların çarpımı olmuş oluyor. Yani iki yüz seksen sayısı neye eşitmiş? iki tane üç tane ikinin çarpımı çarpı beş çarpı yediymiş arkadaşlar. Bak bu normal şekilde. Ama sen şu iki yüz sekseni şu şekilde ayırabilirsen ne güzel. Bak şimdi birler basamağı sıfır değil mi? Evet. Birler basamağında sıfır olması demek ne demek arkadaşlar? Bu sayının onla çarpılması anlamına geliyor. Dolayısıyla sayımız yirmi sekiz ile onun çarpımından oluşması gerekiyor. Şimdi benim bu tabanda oluşturduğum sayıların asal olması lazımdı. yirmi sekiz asal değil, on asal değil. Asal olana kadar ne yapacağım? Devam edeceğim. Şimdi yirmi sekiz dediğim sayı dört çarpı yedi değil mi? Evet. E, on dediğim sayı iki çarpı beş değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bak buradaki asal sayılara bakıyorum. iki asal, beş asal ve yedi asal. Bunları artık daha yapabileceğim bir şey yok. Ama buradaki dört asal değil. dört asal olmadığından dolayı o da iki çarpı iki değil mi? Evet. Sonra diğerlerine yan yana yazıyorum arkadaşlar yine. Şimdi bakın burada kaç tane ikimiz oldu? bir, iki, üç tane ikimiz oldu. E dolayısıyla arkadaşlar ben bu sayıyı iki üzeri üç şeklinde yazabilirim. Çarpı, bak bir tane beşimiz ve bir tane de yedimiz var. beş çarpı yedi. Bak bununla şuradaki bulduğumuz aynı olmadı mı? Evet. Dolayısıyla ben e, istediğim gibi yapabilirim. Ama şu şekilde ikinci gösterdiğim şekilde yapıyorsan arkadaşlar daha kolay olabilir senin için.
Örnek ikiye bakalım. Sayısını asal çarpanlarına ayırınız. E aynı şekilde arkadaşlar bakın burada yüz yirmi bir karesel sayıdır, hatırladın değil mi? Dolayısıyla bu on birin karesi demektir. Tamam. Şu onu da onu da arkadaşlar iki çarpı beş olarak yazabilir miyim? Yazarım. Üstünde de ne var arkadaşlar? beş var. Şimdi bu on bir zaten asal. Asal olduğu için dokunmayacağım buna. on birin karesi çarpı, bak bu beşi şunların kuvvetlerine teker teker dağıtabiliyordum değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla iki üzeri beş çarpı beş üzeri beş ifadesi gelmiş oluyor. E bunu da biraz daha yakışıklı yazalım. Nasıl yani? Küçükten büyüğe doğru iki üzeri beş çarpı beş üzeri beş çarpı on birin karesi şeklinde yazmış oldum. Sonra bakıyorum iki asal, beş asal, on bir asal. Demek ki ben bunu asal çarpanlarına ayırmışım. Şimdi örnek üçe bakalım arkadaşlar. X pozitif tam sayı olmak üzere diyor. yüz yirmi çarpı x ifadesinin tam kare olmasını sağlayan en küçük x değerini bulunuz. Arkadaşlar bunu ne yapmamız lazım? Asal çarpanlarına ayırmamız lazım. Asal çarpanlarına ayırmadığımız takdirde buradaki en küçük x değerini değil de biraz daha büyük değerler bulabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla arada bir değer kaçırmamak için ne yapmamız lazım? Bizim bu yüz yirmi çarpı x ifadesini asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. E şimdi bakın burada da yine birler basamağında on var. Şey sıfır var. E dolayısıyla bu e, on iki ile onun çarpımı anlamına geliyor. Bir de yanında x var. on iki asal değil arkadaşlar. on iki asal olmadığından dolayı asal çarpanlarına ayırmaya çalışıyorum. Bak üç çarpı dört değil mi? Evet. Bak üç çarpı dört. E şimdi bu on da asal değil. Dolayısıyla bu da iki ile beşin çarpımı. Yanında da x devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bak üç asal, beş asal, buradaki iki asal, bunlara dokunmayacağım. Asal olmayan hangisi? dört. Bu da arkadaşlar iki çarpı iki değil mi? E, yanındaki üçü ekledim. Yanındaki iki ve beşi de ekledim. X'i de ekledim. Şimdi kaç tane e, iki var? bir, iki, üç. üç tane iki var. Dolayısıyla ben bu sayıyı arkadaşlar iki üzeri üç. Bak bir tane üçümüz var. Bir tane de beşimiz var. Tabii yanına x'i eklemeyi de unutmayacağım. Bu neymiş arkadaşlar? Bir tam kare ifade olacakmış. Bu tam kare ifadeye eşit olacakmış. O tam kare hangisini bilmiyorum. O yüzden parantez açtım ve kare, kare olacağından dolayı buraya da ne yaptım arkadaşlar? Kare yaptım. iki yaptım. Tamam. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla ben burada asal çarpanlarını ayırmış oldum mu? Oldum. Bak iki, üç ve beş asal, asal bunlar. Dolayısıyla herhangi bir problem yok. Şimdi bak kuvvetlere bakıyorum. Şimdi bunun karesel olabilmesi için arkadaşlar, karesel bir sayı olabilmesi için x'in en az ne olması lazım? Bak x'in bir kere bir iki çarpanına ihtiyacı var mı? Şimdi bak burada üç tane iki var ya, bir tane daha iki olursa dört tane iki olur. Dolayısıyla ben bunu dört tane ikiyi, bak şu dört tane iki demek değil mi? Karesel sayı şeklinde yazabilirim. Nasıl? Şunu ben bu şekilde yazma hakkına sahip değil miyim?
iki üzeri ikinin karesi şeklinde yazsam. Bakın iki tane üst olduğu zaman ben bu üstleri çarpmıyor muyum? E çarptığım zaman iki kere ikiden dört gelecek. Yani buradaki ifadenin aynısını yazmış oluyorum. Tamam. E, dolayısıyla arkadaşlar bir tane iki yazarsam ben şu iki üzeri dört olur. Dolayısıyla iki üzeri dördü de bu şekilde karesel sayı şeklinde haline getirebilirim. E şimdi burada bir tane üç var. E karesel sayı olması için arkadaşlar bir tane daha üç olsa üçün karesi yapmaz mı? E üçün karesi zaten otomatikman karesel sayı. E dolayısıyla burada bir tane beş var. E o zaman x'ten bir tane de beş gelsin ki beşin karesi yapsın ve dolayısıyla karesel sayı olsun. O zaman şunu topluca bir yazalım. Bak bir tane iki geldi. üç tane vardı zaten. Bir tane daha gelince dört tane iki oldu. E bir tane üç vardı. Bir tane de x'ten geldi. üçün karesi oldu. Bir tane beş vardı. Bir tane daha x'ten geldi. beşin karesi oldu. Tamam. Eşittir. Ne oldu arkadaşlar? Bir sayının bakın karesi olmuş oldu. Değil mi? E dolayısıyla ben benim neyi istiyordu benden? X sayısını istiyordu. E, x sayısına vereceğim değerler bak şunlar değil mi? Yani iki kere üç altı, altı kere beşten x'i otuz olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Tamam. Ama sen bunu asal çarpanlarına ayırarak yazmasaydın o zaman belki otuz değil de otuzun katlarını bulacaktın. Ama bizden ne istiyor? En küçük olmasını istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu tip sorularda ne yapmamız gerekiyormuş? Asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyormuş. Sebep? Çünkü bulduğumuzdan daha büyük, bulmamız gerekenden daha doğrusu daha büyük sayılar bulabiliriz. Bundan kaynaklı. Şimdi arkadaşlar geldik bir tam sayının pozitif bölenlerine. Bak buralar da çok önemlidir. A, B, C birbirinden farklı asal sayılar. Bunları az önce de söyledik zaten. Olmazsa olmaz zaten bunlar. Asal değilse asal olana kadar sen parçalayacaksın. Tamam mı? X, Y, Z pozitif tam sayılar. Bakın kuvvetler ne olmak zorundaymış? Pozitif olmak zorundaymış. Eğer bu A sayısının pozitif bölen sayısı x artı bir çarpı y artı bir çarpı z artı bir. Bak sebebi ne? Bak kuvvet x değil mi? Bir fazlasını almış. Kuvvet y bir fazlasını almış. Kuvvet z bir fazlasını almış. Sonra da çarpmış arkadaşlar. Şimdi peki niye birer tane artıyor? Bak şimdi şöyle olmuş olsa. Şöyle olmuş olsa. iki üzeri üç çarpı işte üç üzeri bir çarpı beş üzeri ne olsun arkadaşlar? iki olsun. Tamam. A sayımız buna eşit olmuş olsun. Ben şimdi bunun pozitif bölenlerini bulurken, pozitif bölen sayısını bulurken arkadaşlar şöyle hani kümelerde öğrenmiştik ya. Kümelerde öğrenmiştik ya bak. Ben şimdi üç tane ikim var ya. E o zaman arkadaşlar ben üç tane iki için ne yaparım? Ya bir tane ikiyi alırım ya da almam. İki ihtimal. Bak bir tane ikiyi alırım ya da almam. İki tanesini e, iki tane ikiyi alırım ya da almam. Üçüncü ikiyi alırım ya da almam. Ya da ikileri hiç almam. Bak hiç seçmemek de arkadaşlar sonuçta nedir? Bir e, tercihtir. Öyle değil mi? Yani şu artı bir aslında nereden geliyor arkadaşlar? Artı bir nereden geliyor? Aslında te, hiç seçim yapmamak anlamına geliyor aslında. Hiç seçim yapmamak anlamına geliyor. Anlaştık mı?
E şimdi benzer şekilde arkadaşlar buradaki y artı birde. Bak e, birlerden, daha doğrusu üçlerden bir tane var. Değil mi? Ben onu alırım ya da almam arkadaşlar. Bak alırım ya da almam. Değil mi? Yani bir tane üçü seçme hakkım için bir. E, dolayısıyla almama hakkım da var. Dolayısıyla bir artı birden iki gelmiş olacak. Şimdi bu beşin karesi için de aynı mantık. Bir tane beşi seçerim. İki tane beşi seçebilirim. Veya hiç seçmem. Kaç tercih hakkım oluyor? üç tercih hakkım olmuş oluyor. Bak şurayı, şu ikileri e, en başta biraz hatalı söyledik sanki. Şöyle düzeltmiş olurum. Şimdi arkadaşlar şurayı baştan anlatalım. üç tane ikim var mı benim? Evet. Bir tane ikiyi seçebilirim. iki tane ikiyi seçebilirim. üç tane ikiyi seçebilirim veya hiç seçmem. Kaç hakkım oldu? dört. Ee, bir tane üçüm var. Onu seçebilirim. Bir tane üçü seçebilirim ya da hiç seçmem. Dolayısıyla iki. beş tane, iki tane beşim var. Bir tanesini seçerim. İki tanesini seçerim ya da hiç seçmem. Ne oldu? Bak burası üç iken ne oldu? dört oldu. Bir fazlası. bir iken bir fazlası. iki iken bir fazlası. Yani buradaki artı birler arkadaşlar ne oluyor? Seçmeme hakkımızı kullanıyoruz. Öyle düşün. E şimdi pozitif bölen sayısıyla negatif bölen sayısı aynı olmaz mı? Niye? E şimdi ben altının bölenlerini yazsam. bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, bir de altıya bölünür. E bunlar eksilisine de bölünmez mi? E altı bire bölünüyorsa eksi bire de bölünür, eksi ikiye de bölünür, eksi üçe de, eksi altıya da bölünür. Değil mi? Yani sadece sayısı bak e, pozitif bölenleri kaç tane bak burada altını? bir, iki, üç, dört tane. E burada da negatif bölenleri sayısı da arkadaşlar iki, üç, dört. dört tane değil mi? Yani ne kadar pozitif böleni varsa o kadar da negatif böleni olmuş oluyor. Yani formüller aynı arkadaşlar. Peki ben negatiflerini ve pozitiflerini hepsini birden toplasam, tam sayı bölenlerini bulsam daha, e, daha doğrusu arkadaşlar. E, o zaman bununla bu aynı olduğundan dolayı iki tane olmuş oluyor. Yani şu değerden iki tane olmuş oluyor. Dolayısıyla iki ile çarpmamız gerekiyor. Anlaştık mı? Tüm bölenlerin toplamı sıfırdır diyor. E sebebi ne? Bak sebebi aslında şurada açıkladık. Tüm bölenlerini bak bir ile biri toplasam sıfır. iki ile ikiyi toplasam sıfır. üç ile eksi üçü toplasam sıfır. altı ile eksi altıyı toplasam sıfır. Her birinden sıfır geldiğinden dolayı sonuçta ne oluyor arkadaşlar? sıfır olmuş oluyor. Burayı da açıklamış olduk. Asal bölenlerin toplamı. Ya şimdi bu asal değil mi? Asal. Asal değil mi? Asal. Asal bölenlerin toplamı işte A, B, C değil mi? Yani şöyle bir tane A sayımız olsa, hatta şuradaki yukarıdaki örnekten yapalım. Bak asal çarpanlarını ayırdım mı? Evet. E bunların asal bölenleri iki, üç ve beş değil mi? E bunların toplamını soruyor yani. iki ile üç toplarım beş, beş ile de toplarım on olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam. Yani şuradaki tabanlar neyse onları toplayacaksın. Asal çarpanlarına ayrıldıktan sonra. Tamam. Bunu da hallettik. Formülleriyle hesaplanır. Hepsini açıklamış olduk. Şimdi dördüncü örneğimize bakalım arkadaşlar. Şöyle.
Bu sayının pozitif bölen sayısını bulunuz. Şimdi pozitif bölen sayısını, negatif bölen sayısını, tüm bölen sayısını bulurken önce yapmamız gereken ne? Bize verilen sayı asal çarpanlarına ayrılmış mı, ayrılmamış mı? Ayrılmadıysa ne yapacağız? Biz ayrılacağız. Şimdi otuz iki ne demek arkadaşlar? Bak şöyle yapabilirsin. otuz iki dört kere sekiz değil mi? Evet. İlk aklına gelen böyle çarpanları yapabilirsin. Ha, ben dört kere sekiz dedim. Sen iki kere on altı gelirse o da olur. Fark etmez. sekiz kere dört gelmiştir. O da olur. Hiç fark etmez yani. Yeter ki bir tanesini yaz. Hangisinden başladın hiç önemli değil. Şimdi on beşe bakıyorum. on beş de asal değil. E bu neyle neyin çarpımı? üç ile beşin çarpımı. Tamam. Şimdi bak arkadaşlar. Burada asal olanlar, asal olanları şöyle bir işaretleyelim. üç ve beş asal. Bunlara dokunmayacağım. Tamam. Şimdi dört asal değil. dört iki kere ikinin çarpımı. sekiz de dört kere ikinin çarpımı ya. Hatta sen bunu ezberden biliyordur artık. üç tane ikinin çarpımı demek değil mi sekiz? Anlaştık. Şimdi burada dolayısıyla kaç tane iki oldu? Bak beş tane iki oldu. üç ve beşe dokunmadım ya, onları aynen yazayım. beş tane iki oldu arkadaşlar. E dolayısıyla beş tane ikiyi iki üzeri beş şeklinde yazabilirim. E bir tane üç var. Şöyle. E bir tane de beş var. Onu da bu şekilde yazdım. Fakat burada üç çarpı beşin, bak on beşi üç çarpı beş olarak yazdım ya, kuvvetinde bir de ne var arkadaşlar? beş var. Yani şunların kuvvetinde bir de beş var. Bunu unutmayalım. E buradan arkadaşlar iki üzeri beş çarpı şuradaki beşi ne yapacağım? Bunların üstlerine dağıtabilirim. Yani bunun kuvveti bir var ya, iki tane üst olunca çarpıyorduk. bir ile beşi çarparsam bak şöyle bir ile beş çarpacağım. Ne olacak arkadaşlar? beş olacak. üç üzeri beş gelecek. Şimdi beş ile yine buradaki biri çarpacağım. bir kere beşten beş gelecek. Dolayısıyla beş üzeri beş. Şimdi bakıyorum buradaki tabanların hepsi asal oldu mu? Oldu. Ben demek ki bunu asal çarpanlarına ayırdım. Pozitif bölen sayısını istiyor. E, pozitif bölen sayısını da bulurken arkadaşlar şuradaki kuvvetlerin bir fazlasını almıyor muydum ben? Değil mi? Alıyordum. Pardon, şurada biraz da bir hata yaptık. Burası beş, beş değil üç olacak ya. Nasıl gördük yani biz böyle? Şöyle. Şuradaki sayı üç olacak. Evet. Dolayısıyla şunlar da üç olacak. Hiç de söylemiyorsunuz ha. Tamam. Düzelttik şimdi. Ee, ne olacak? Bir fazlası beş artı bir. Yani şöyle. Buradan üç artı bir. Buradan da üç artı bir geldi arkadaşlar. Neden olduğunu anladın değil mi? Bak burada beş tane iki var ya. Bir tanesini alab- alabilirim. iki tanesini alabilirim. üç tanesini, dört tanesini, beş tanesini alırım ya da hiç almam. Hiç almadığım için buradaki artı birleri eklemiş oldum. beş artı birden altı geldi. üç artı birden dört geldi. üç artı birden dört geldi. altı, altı kere dört yirmi dört. yirmi dört ile de dördü çarparsam ne olacak? doksan altı olmuş olacak. Ben şu anda neyi bulmuş oldum arkadaşlar? Pozitif bölen sayısı. Peki negatif bölen sayısını bulsaydım ne diyecektim?
Evet, cevap bekliyorum. Güzel. O da doksan altı değil mi? Ne kadar pozitif bölen sayısı varsa o kadar da negatif bölen sayısı var ya. Evet. Peki tüm bölenlerin sayısını sorsaydım o zaman ne yapacaktın? Bulduğun pozitif bölen sayısını iki ile çarpacaktın. Niye? E çünkü ne kadar pozitif bölen sayısı varsa o kadar da negatif bölen sayısı yok mu? Var. E dolayısıyla iki tane doksan altı olmuş olacaktı yani. Tamam. Peki tüm bölenlerinin toplamını sorsaydım? Evet. sıfır olacaktı değil mi? Çünkü pozitif bölenlerin sayısı kadar negatif bölenlerin sayısı var ya. Hatta bunlar birbirlerinin aynısı. Dolayısıyla biri artılı biri eksili olduğundan dolayı o artılılar ve eksileri topladığın zaman hepsi birbirini götürecekti. Dolayısıyla sıfır kalacaktı. Güzel. Devam ediyorum şimdi. Geldik beşinci örneğimize. Bu sayının asal olmayan pozitif bölen sayısı otuz yedi olduğuna göre n değerini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar pozitif bölen sayısından falan bahsediyorsak o zaman dediğimiz gibi ne yapacağız? Bunları ilk başta asal çarpanlarına ayıracağız. iki yüz kırkı ben yirmi dört çarpı on şeklinde yazabilir miyim? Evet. Çarpı yanında bir de beş üzeri n var. beş zaten asal olduğu için ona dokunmuyorum. Ama e, yirmi dört hala asal değil. yirmi dört üç ile sekizin çarpımı değil mi? Evet. Bak sen dersin ki ya hocam altı ile dördün çarpımı hiç fark etmez ki. İsterse ondan başla. Değişmez yani. Burada e, on da asal değil. Dolayısıyla iki çarpı beş şeklinde yazabilirim. Buradaki beş üzeri n'e zaten dokunmadım. Şimdi arkadaşlar asal olanlara dokunmuyorum. üç asal, iki asal, beş asal, beş asal. Buradaki sekiz asal değil. O zaman ne yapacağım sekizi? Bak üç tane ikinin çarpımı değil mi? Baştaki üçü yazdım. Bu sekizi de üç tane ikinin çarpımı iki üzeri üç şeklinde yazdım. iki var, beş var, beş üzeri n var. Hadi şimdi ortak olanları bir birleştirelim. Bak neler ortak? Önce şuradaki küçükten başlayarak bir devam edelim arkadaşlar. üç tane iki burada var, bir tane de burada var. O zaman kaç tane iki oldu? dört tane iki oldu. Çarpı bir tane üç, üçümüz var. Tamam. Bak burada da iki tane beş var ama bunun kuvveti bir ya. Tabanları eşit. Çarpım durumundaysa o zaman biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Geçen seneden hatırlıyorsun bunları. Üstlerini topluyorduk. Dolayısıyla n ile biri toplarsam n artı bir gelecek. Şimdi ne diyor? Asal olmayan pozitif bölen sayısını. Ya ben şimdi normalde as-, pozitif bölen sayısını nasıl buluyordum? Şunların üstlerini, bak burada yazılmadıysa bir vardır. Üstlerine birer artırıp da topluyordum. Öyle değil mi? Ben neyi buluyordum? Pozitif bölen sayısını. Ama burada bana ne demiş? Asal olmayan pozitif bölen sayısını demiş. Şimdi dolayısıyla asal olmayan pozitif bölen sayısı otuz yedi değil mi? E tamam, asal olmayanları. Bak ben şimdi burada üç tane asal sayı yok mu? Evet. Dolayısıyla ben o asal olmayan pozitif bölen sayısına asal olanları da eklediğim zaman o zaman neyi bulurum? Pozitif bölen sayısını bulurum. Değil mi? Bak asal olmayan Ben ne eklerim? Asal olanları eklersem o zaman neyi bulurum? Pozitif bölen sayısını bulurum. E, asal olmayan kaç tane? otuz yedi tane. E, asal olanlar kaç tane? Bak üç tane işte burada. iki, üç ve beş. Dolayısıyla ben bunları topladığım zaman kırkı bulurum. kırk ne? Pozitif bölen sayısı. E, pozitif bölen sayısını ben bulmasını biliyorum ya. Üstlerine bir artırdım beş. Bunun üstünü bir artırdım iki. Bunun üstünü bir artırırsam n artı iki. Ne olacakmış arkadaşlar bu? kırk olacakmış. E, dolayısıyla beşte ikiyi çarparsam on olacak. on çarpı n artı iki eşittir kırk. Şimdi her tarafı ona bölecek olursam onu ona bölerim bir. kırkı ona bölerim dört gelecek. Yani buradan n artı ikimiz dörtmüş. N değeri de buradan iki olarak bulmuş oluruz. Bizden de zaten onu istiyordu. Tamam mı? Buna bir yıldız atıyorum. Geldik şimdi altıncı ve son örneğimize. Pozitif bölen sayısı üç olan iki basamaklı doğal sayıların toplamını bulunuz. Ya bu videoyu durdur da şunu bir denesene. Bana bir dene bakalım. Ne düşüneceksin? Bak, pozitif bölen sayısı üç demek ne demek aslında? Hangi sayılardan bahsediyoruz biz? Şimdi arkadaşlar bak, şimdi pozitif bölen sayısını bulurken bir kere bir tane bir A sayımız olsun. Değil mi? A sayımız olsun. Şimdi pozitif bölen sayısını bulurken arkadaşlar biz ne yapacaktık öncelikle? Yazdığımız sayıların önce bir asal çarpanlarına ayrılmış olması lazım, değil mi? Evet. Dolayısıyla tabanın asal olması lazım kısaca. Şimdi ben pozitif sayı bölen sayısını bulurken ne yapıyorum? Taban asalsa diyelim ki arkadaşlar tabanımız x olsun. Şimdi bunun kuvvetini de ben bilmiyorum. Mesela burada üç olmuş olsa ben pozitif bölen sayısını bulurken ne yapıyorum? Bunun bir fazlasını alıyorum. Öyle değil mi? Evet. üçün bir fazlası dört olacak mesela. Pozitif bölen sayısı dört olacak. Ama mesela burada ne diyor? üç diyor. Ya o zaman bak üç diyor. Şimdi burada herhangi ikinci bir çarpan olabilir mi? Bak. Şöyle diyelim. Şimdi diyelim ki arkadaşlar burası kuvvetini bilmiyorum ya, A desem. Buraya da bilmiyorum Y üzeri B desem. Hatta burayı da bilmiyorum Z üzeri C desem. Tamam mı? Bilmiyorum ya. Belki başkaları da olabilir ha. Bilmiyorum. Ben sadece üç tane olduğunu varsaysam şimdi. Şimdi bak ben bunun pozitif bölen sayısını tabi burada bahsettiğimiz X, Y ve Z tabanlar asal olacak. Bu zaten olmazsa olmazımız pozitif bölen sayısını bulurken. Şimdi arkadaşlar ben üstlerini bire artırdığım zaman bak pozitif bölen sayısı. Üstlerini bire artırırsam A artı bir çarpı B artı bir çarpı C artı bir olacak. Bunun sonucu da ne olacak arkadaşlar? Pozitif bölen sayısını buldum ya, üç olacakmış. Ya ben şimdi bu üç tane sayıyı çarpmış olsam, üç tane sayıyı çarpmış olsam bu ne olur? Ne olur? Bu bir olsa, bu bir olsa bak bu üç olacak. Doğru mu? Veya hiç fark etmez ki yani bu üç olsa diğerleri bir olacak.
Çünkü bunların çarpımı bir şey olur. Veya şu ortadaki üç olsa bunlar bir olacak. Başka bir şansı var mı? Yok. O zaman bak şimdi A artı bir, e, bir olacaksa A buradan sıfır olacak. Şu ilk duruma bakıyorum. B artı bir, e, bir olacaksa B de buradan sıfır olacak. E, C artı bir üç olacaksa C de buradan ne olacak? iki olacak. E, bulduğumuz değerleri bir yerine yazalım. Bak şurada hemen silelim şunları. A, B, C'nin yerine yazalım. A'yı kaç buldum? sıfır. Y'yi, e, B'yi kaç buldum? sıfır. C'yi kaç buldum? iki. Ya x üzeri sıfır demek zaten sonucu bir değil mi? Y üzeri sıfır demek sonucu bir değil mi? Hatırladın değil mi? Bir sayının kuvvetinde sıfır varsa o zaman kendisine bölümü demektiydi. Sayının kendisine bölümü demekti. E sayıyı kendisine böldüğüm zaman sonuç bir çıkar. Ama şuna dikkat etmek lazımdı. sıfır üzeri sıfır bu neydi arkadaşlar? Belirsizdi. Bunu da aklının bir köşesinde tut. E, dolayısıyla sadece ne kaldı burada? Z kare kaldı. E şimdi arkadaşlar e ben zaten bir ile bunları çarptığım zaman burada yine z kare kalacak. Dolayısıyla bu bak bu ne anlama geliyor? Bu benim aradığım sayıların karesel sayı olduğu anlamına geliyor. Anlaştık mı? Demek ki ben karesel sayıları arıyormuşum. Hangi karesel sayıları? İki basamaklı karesel sayıları. E iki basamaklı karesel sayılar ne olacak? Mesela beşin karesi, beşin karesi. Değil mi? Bak gerçekten de pozitif bölen sayısını bulurken kuvvetini bir artırdığım zaman üç yapmıyor mu? Bak buradaki üçe ulaşıyoruz işte. Sonra yedinin karesi. Sen e, dur şimdi başka başka var mı? Başka yok aslında. Şimdi sen dersin ki hocam ya sekizin karesi var. Burada altının karesi var. Sonra burada dokuzun karesi var. onun karesi hadi yüz yapar. onun karesi yüz yapar. üç basamaklı olur. Ben iki basamaklı istiyorum. Şimdi o zaman altının karesi niye olmuyor? Ya olmaz tabii. Niye? E ben pozitif bölen sayısını bulurken şuradaki tabanın e, asal olması gerekmiyor muydu? Evet. E, altı asal mı? Hayır. Bak benzer şekilde buradaki sekiz asal mı? Tamam, kuvveti iki oldu. Bunda sıkıntı yok ama tabanın asal olması lazım biz pozitif bölen sayısını bulabilmemiz için. E dokuz asal mı? Karesel sayı tamam burada. dokuz asal mı? Değil. Dolayısıyla bak bunları alamıyorum. Şimdi burada alabildiğim bak beş asal, yedi asal. Kuvvetleri de zaten karesel sayılar. Oo, ben bunları istiyorum zaten. beşin karesi ne? yirmi beş. yedinin karesi ne? kırk dokuz. E bunların toplamını istiyor. dokuz, beş daha on dört, yetmiş dört olmuş oldu. Anlaştık mı? Bak çok güzel bir soru. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.